Arkadaşlar merhaba. Ben Mahir Aras KÖSE. Bugün sizlere çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Size ben daha önceden Zoom'dan nasıl efekt yapıldığını gösterdim. Ve orada Parsa ile birlikte Zoom'dan efektleri şu şekilde yapmayı, bir tane parti yapacağımızı söyledim size. Tam 5 tane like gelince arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Pardon. Şimdi olacak. Bakın şimdi. Size partimizi benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Partimiz bunun gibi bir şey olacak. Aslında biz de daha tam bir anlamadık. Yani çok merak edici bir şey olacak. Ben bunu nasıl yapıyorum? Size öğretmiştim nasıl efekt kullanılacağını. Efekte geliyorsunuz. Zaten None'da olacak. None'a tıklıyorsunuz tekrar. Ondan sonra klavyenizin üzerinde şöyle bu şekilde diğer yöne de doğru bakan böyle böyle oklar var. Yani şöyle bazı oyunlarda hani şöyle sağa gitmek için şu oka tıklarsınız, diğer yöne tıklarsınız ya arkadaşlar. Bunda da burada sağ oka tıkladığınız zaman sonraki çıkar. Eğer uzun süre tıklamaya devam ederseniz hepsi sırayla olur. Mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi ne kadar da fazla efekt var değil mi? Hiçbir şey yapmıyorum gibi gözüküyor ve şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Ve arkadaşlar bakın, şimdi gözlükte gözlerinizi göremiyorsunuz değil mi? Ve şu anda havalı gözlüktesiniz. Size bir tane tavsiyem var. Bakın böyle yapın. Böyle ya da bakın bu gözlüğü bir şekilde çıkarmayı başarabilirsiniz. Ha. Bakın arkadaşlar böyle kafanıza eğdiğiniz zaman gözlük yok olabilir bazen böyle gözlükler. Sonra arkadaşlar buradaki gökkuşağını da gözümüzde değil ama başka bir yerde ve yok ettik ve geri geldi. Arkadaşlar bakın arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <laughs> onun gibi televizyon programındayız. Siz şu anda beni YouTube'dan izliyorsunuz. Ben şimdi televizyon programındayım. Neyse arkadaşlar. Ana. Tüm filtreleri kapattım. Böyle kaldım televizyonun içinde. Neyse arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Televizyonun içinden size görüşürüz diyorum. Görüşürüz.